Erzurumlar Kültür ve Dayanışma Derneği düzenlemiş olduğu iftar sofrasına tekrardan hoş geldiniz. E, Gemlik Kaymakamımız e, Sayın Hasan Göç e, konuşmaları yapması üzerine sahneye davet ediyorum. Alkışlarınızla.
Evet, değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Konuşma yapmak için değil, sadece sizi selamlamak için buraya çıktım. Ee, hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum hepinize. Değerli garnizon komutanım, belediye başkan vekilim, kıymetli misafirler, memleketimiz çok büyük bir felaket yaşadı. Sizler belki hiç hayatınızda aklınıza gelmeyen bir noktadasınız şu anda. Biz bu felaket sebebiyle elimizden geldiğince hem devlet olarak hem millet olarak sizlerin yanında olmaya çalışacağız. Ee, burada kaldığınız sürece e, sofralarımız, kapılarımız sizlere açık. Ee, herhangi bir sorununuz olduğu zaman kaymakamlığımıza, belediyemize, diğer kurumlarımıza hiç çekinmeden gidebilirsiniz. Her türlü ihtiyacınız, sıkıntınız elimizden geldiğince giderilmeye çalışacak inşallah. Dileklerimiz bir an önce memleketinizde evleriniz yapılır, şehirlerimiz artık bir düzene girer. Eski hayatınıza olabildiğince geri dönüp o güzel kültürü kendi memleketinizde, kendi çevrenizde, çoluk çocuğunuzla, sevdiklerinizle yaşarsınız. Dualarımız onun için, çabalarımız da onun için. İnşallah devlet millet işbirliğiyle aşamayacağımız sorun olduğunu zannetmiyorum. Teşrifleriniz için hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar. Evet. <laughs> Bir alkış da Erzurumlar Derneği'ne yapalım. Evet. Konuşurken onu unuttuk. Sayın Başkanımız bize geldi. Ee, depremzede kardeşlerimizle bir araya gelelim. Ee, nasıl olur dedi. Tabii dedik. Kendisi hem ev sahipliğini, sponsorluğunu yaptı. Biz de bu organizasyonda buralara gelip sizlerle beraber olduk. Biz kendilerine teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Evet, o zaman Erzurumlar Kültür ve Dayanışma Derneği'nin başkanını Bayram Bozdemir'i sahneye davet ediyorum. Alkışlarınızla.
Önce büyüklerim Kaymakam Bey, burada emniyet müdürümüz var, jandarma komutanlarımız, daha sayamadığımız birçok büyüklerimiz, belediye başkan yardımcımız, oda başkanlarımız var aramızda. Ramazan'ın bu güzel akşamında Dayanışmanın, kültürümüzün bol olduğu bir dönemlerde biz de karınca kararınca dedik ki gelen misafirlerimizle beraber bir akşamda aynı sofrayı paylaşalım, beraber oturalım, dertleşelim istedik. Bu programın yapımında emeği geçen başta kaymakamımız, diğer bu geceye, bu iftara sponsor olan, bizlere yardım eden, desteklerini esirgemeyen kardeşlerimizin yaptığı hayırları bütün Allah kabul etsin. Ben fazla bir şey de demek istemiyorum. Burada biz de bir dernek olarak e, geldiğiniz günden beri elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalıştık. İnşallah bundan sonra da sizlere kapımız açık. Ne isteğiniz, ne arzunuz olursa buyurun her zaman gelin. Kapımız sonuna kadar açık. Başka da bir şey demiyorum. Afiyet olsun, hoş geldiniz. Bize şeref verdiniz bu akşam. Memnun olduk. Sofralarımıza katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.